My Summer Car'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son aracı çalıştırmaya çalışmıştık ve çalışmamıştı. Ama bunun sorununu, çözümünü buldum. Yeni bir akü almak lazımmış. Aküyü ne kadar şarj ederseniz edin akü şarj almıyor. Öyle bir durum var. Hemen bunu sökelim. Şu akümüzün, eski akünün şeylerini sökelim. Bire basalım. Akümüzü buradan alalım. Kaldırıp atalım o aküden bir şey olmasın. Allah'ın çöpü. Şimdi hemen şunu şöyle yerine takalım. Ve tekrar bunu montalayalım. Evet. Elektrik çarpıyor şu anda. Hemen bunu sıkalım. Sık abi. Sık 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 sık. Tamam. Şimdi ben buna motor yağı koymuş muydum? Ondan emin değilim. Şunu e, şuradan al. Şuraya koy. Sanırım motor yağını falan koydum ben bunun ama. Yeni bir motor yağı aldım ben. Almıştım. Burada araçta duruyor. O araçtaki motor yağını kullanmak istiyorum. Şimdi burada yangın tüpü falan var. Bu yangın tüpsüz de e, benim bildiğim olmuyor. Onu da bakacağız şimdi. Şöyle. Ya bugün aracı tam anlamıyla tamamlamayı planlıyorum açıkçası. Evet, şu anda motor yağını bir koyabilirsek çok iyi olacak. Evet, şu an motor yağımızı da koyalım. Araçta motor yok, çalıştırmaya çalışırsak sıkıntı çıkar. Motor yağını dolduralım arkadaşlar. Ha, ben şeyi unuttum tekrar, bak ondan almam lazımdı. Neyse, aracı kasabaya götürebilirsek alırız. Ee, şuradaki hidrolikler falan var ya, onları işte yenisini alıp yenisini koymam lazım. Oradaki tam tüm depoların hepsi dolmadı açıkçası. Ondan yenisinden almam lazım. Bu arada My Summer Car'a yeni bir güncelleme geldi. Ee, geldi daha doğrusu. Geldi mi? Beta olarak mı geldi? Emin değilim. Oyunu beta'ya aldık, aldığımız halde de güncellemiyor. Ee, tam sürüm olarak gelmiş herhalde. Güzel şeyler gelmiş. Güzel şeyler var. Onları da artık tam sürüme eklendiği zaman bakarız. Şöyle kontağımıza basalım. Artık aracımız çalışabiliyor. Evet. Farları falan yanabiliyor. Görüyorsunuz. Her şeyi sağlam bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tamam, istopumuzu edelim. Ee, ilk marşımıza, ilk kontağımıza bastık. Helal olsun, aracımız çalıştı. Şimdi gerekli parçalar falan var. Bu da işte dıştır, iç mekandır. İç mekan tasarımlarını falan yapacağız. İlk önce ben kendi oturduğum koltuğumu yerine takmak istiyorum. Aracı ileri geri oynatmamız gerekecek. Şimdi şunu şöyle bırakalım. İç tasarımına geçelim aracımızın. Abi şurada e, anahtar takımını şuraya bırakmışız. Tamam, anahtar takımını alalım oradan. Bu arada My Summer Car'ı bekleyen arkadaşlarımız var. Evet, bekliyorsunuz. Teşekkürler. Teşekkürler. Şöyle bakalım. Ne oldu ya?
Nerede abi? Bunun şurada bir yerde bir şey olması lazım. Vidası olması lazımdı. Şurada bir yerde vidaları olacak bunların. Koltukların. Bakalım koltuğumuza. Ee, abi vidası olması lazım la bu koltuğun. Koltuğun vidası yok muydu? Var. Var mı yok mu? Ben var diye biliyorum. Şurada vida olması lazım. Bakalım. Kontrol edelim. Var mıymış yok muymuş? Şöyle bakalım. Şuradan şu şekilde kontrol edelim. Hani ben var diye biliyorum. Yoksa çıkar abi bu koltuk buradan. Çok basit tak diye çıkar atar kendisini. Yani boşlukta koltuk durmaz. Mantıken öyle. Şöyle bak. Okey. Bir kez daha bakalım. Yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Biraz daha küçültelim. Yok. Bayağı düştük. Olması lazım diye biliyorum. Çünkü ben bunu önceden vidasıyla birlikte söküp taktım. Hani var diye biliyorum. Şimdi şöyle enter'a basalım. Şu direksiyonumuzun şeyini bir çıkaralım arkadan. Hı. Ee, tamamdır. Aracı geri götüreceğiz. Evet. Araba gidecek de fren yok. Balataları sıkmamışız. Balatalar sıkılmamış. Balata yok arkadaşlar. Balata yok arabada. Balatayı sıkmamışım. Eyvah. Vites geçmiyor. Mesela. Vites geçmiyor. Vurduk ve. Biliyorum neden yaptığını. Şimdi e, inelim araçtan. Araçta yakıt çok az. Yakıt almıştım. Yakıtı dolduralım. Bayağı mini minnacık bir yakıt var aracın deposunda. Şu benzin, e, benzini koyalım aracımıza. Doldursun. İnşallah benzindi. Ben benzin diye aldım onu ama. Doldurduydum. Bakalım benzin mi? Göreceğiz şimdi. Şunu şöyle bırakıp şunu açalım. Evet, bu bölüm biraz böyle eğlenceli olsun. Değil mi? Bakayım. Evet, depoda yakıt yok. Yakıtı dolduralım aracımızın. Komple fullensin.
Hadi abi. Hadi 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 doldur depoyu hadi. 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 Evet. Benzin kokusunu hissedebiliyorum. Hadi artık bit. Okey. Bitti. Doldu. Şimdi bakacağım arkadaşlar araç yapıyor mu? Bu arada önü de sıkıntı var mı? Vurduk ama. Oraya vurduk. Biraz var arkadaşlar. Biraz yamulmuş ön taraf. Binelim. Tekrar aracımızı bir... Evet. Fren yok. Frenleri sıkacağız. Fren yok. Onu öğrendim. Hop şurada durduralım. Stop edelim. Ve inelim aracımızdan. Ee, frenleri sıkmak için kaldırmamız lazım aracımızı. Büyük ihtimal nerede? Nerede abi? O vinç heh, burada. Bunların hepsini buraya nasıl sokmuşum ben? Şimdi dönder. Gidelim. İlk önce ön tarafı bir sıkalım. Hoppa. Hadi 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 kalk. Kalk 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 kalk. Şimdi o balataların e, şeyi nerede? Balataları sıkmamız lazım. Şöyle bakalım. Ne oldu ya? Euro off, Euro off offline dedi o. Tamam, internet gitmiş. Helal olsun. Şimdi bu fren olayını halletmemiz lazım bizim. Hidrolik mi yok acaba? Ama hidroliğimiz var. Hidrolik koyduk biz buna. Hidroliksiz olmaz ki. Şurası sıkılık mı? Sıkık mı? Bura sıkılı. Tamam. Bakalım. Tekrardan kontrol edelim. Nerede anahtar takımı? Aracın içinde tabii ki de. Anahtar. Alalım bunu. Hidrolik olmadığından olabilir tutmaması frenin. Onu söyleyeyim. Bir de ee, bir yerde okumuştum. Fren şeylerini sıkmamız gerekiyor. Arada akşam oluyor ya. Akşam akşam da. Pek sevmiyorum ben görüntüyü. Şöyle bakalım. Yorgunluğa göre birazdan düşünürüz. Yani şu anda bunu açarsak bu açılmış olur. Yani böyle sıkmamız lazım bunu. Benim bildiğim. Şu anda açtık. Hani şu anda sıktık bunu. Evet. El freni tutuyor ama şey fren tutmuyor. Ön fren tutmuyor. Aynen.
Aynen arkadaşlar, şuna e, şey koymamız lazım. Hidrolik koymamız lazım büyük ihtimal. Ama hidroliğimiz elimizde yok ne yazık ki. Şunu indirelim. Arkalar tamam. Arkalar tutuyor. Hem bakalım arkaları kontrol edelim. Arabadan gidiyor mu gitmiyor mu araba? Bir araçta bir kontrol edelim. İç dizaynı falan yapalım. Komple yerine sokalım. Çalıştır aracı. Güzel, sorunsuz çalışıyor en azından. Hani bu kadar yaptık. Aracımızı çalıştırmayı başardık. Şimdi şurada bir şey olacak. Kulakçık olması lazım. O kulakçıktan motora gaz verebiliyoruz. O kulakçık nerede? Şurada. Şurada olması lazım. Şuradan basmamız lazım. Şu kulakçığa şuradan basıp motora gaz vermemiz lazım bizim. Biliyorum onu, yapıldı, yapılıyordu o. Şu kulak, şu gaz şeyine basıp buradan motora gaz verebiliyoruz ama. Ses egzozdan çıkıyor. Neden motorda ses yok? Bakın gayet sağlıklı bir şekilde aracımız çalışıyor yani. Hiçbir problemi göremiyorum ben şu anlık. Motor çalışıyor. Tamam o zaman ya. İç koltuk, iç dizayn falan takalım yerine gitsin. Şu koltuğumuzu da alalım. Diğer koltuk bu. Bakayım ayaklarında takmaya yer var mı? Vida, şu vida olması lazım ya. Şuraya vidalar yeri olması lazım bunun. E tabii ki de canım, vidası var abi bunun. Bakın vidalayacağız. Hemen alalım şeyi, anahtarımızı. Şuradan bakalım dışarıdan. Abi evet. Ee, bu değil. Yükseltelim anahtarımızı. Eh buldum. Şununla sıkalım. Ön koltuğumuzu takalım. Arkada olması lazım bir tane de. Var mı arkada? Evet var. Şurada. Hemen bunu da sıktığımız zaman diğer tarafta olması lazım. Şurada olacak. Şurada bir yerde olacak. Şunu da şuradan sıkalım. Tamam. Bunu da buradan sıktık. Hadi bakalım şunu da sık. Daha sonrasında. Niye içeride göremedim ben bunları da dışarıda gördüm? Var çünkü biliyorum arkadaşlar yani şimdi. Bu aracın koltuklarını kaç yüz defa topladım ben. Ama hiç böyle e, bunun gibi bir kalıcı sevim olmadı hiç. Hep silindi, gitti. Arka koltukları da artık yerine takalım. Bir zahmet. Koltuğu takmak istiyorum. Aracın içerisine sokmak istiyorum. Ee, Okey. Şunları tak. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey oldu. Discord'dan bizimkiler bir şey gönderdi. Hoppa. Şu tarafta da var bir tane. Bunu da sıkalım. Bunun acaba başka şeyi yok mu? Tek mi la bu? Frene basınca bu iner la aşağı. Ani. Dur. Bakayım. Herhalde bir tane. Bir tane arkada yok. Şimdi bu koltuk yatıyor mu? Koltuk yatmıyordur. Tamam öyle olsun ya. Önemli değil fazla. Ama yerinden kopuyor mu ona bakalım. Heh, tamam, yerinden kopmuyorsa sorun yok. İç dizaynını yaptık. Şimdi em, şuraya arkaya şeyler takılacak. Onlardan önce aracın dış kapılarını falan artık yerine bir sokalım. Şu kapıyı monte edelim yerine. Monte. Monta değil monte. Bundan önce yan çamurluklarını sokmamız lazım aracın diye biliyorum. Şimdi ilk kapıyı montalayıp çamurluğun üstüne montalayacaktık. Şimdi bakalım. Deneyelim. Dur. Şöyle bakalım. Kapıyı, yani ilk kapıyı montalayıp sonra çamurluk. Tamam abi. Okey olur. Şu diğer kapımızı da alalım. Kapıyı tak, al, koş. Kapıyı takalım. Ergüç abi bak sonunda istediğin oluyor, görüyor musun? Aracı topluyoruz sonunda. Ee, artık şu arabacı bitir falan diyordun bana. Al, bitiyor araba ya. Bir şey kalmadı artık. Bundan sonra muayenemiz falan var. Muayeneye falan götüreceğiz. Ondan sonra bitti. Aracı topladık kaç bölümdür. Şunu şöyle alalım. Şu kapıları da sıkalım. Aracımızı tam anlamıyla hazır hale getirelim. Evet, kapıda vuruk var. Onu gördüm. Hepsini hallettireceğiz arkadaşlar. Hepsi yapılacak. Aracı e, plakasını almaya gitmeden önce zaten komple bir tamire sokup çıkaracağım arabayı. Genel kontrolleri falan yapılsın diye. Ondan sonra turp gibi olacak maşallah. Yorgunluğumuz var. Yatarız uyuruz. Sabah olur kalkarız. Ayarlarız birazdan. Aa, hava aydınlık ya şu an. Biraz çalışalım istiyorum. Tamam, yan e, kapakları alalım. Yan şunları zımbırtılar. Gelin bakayım buraya. Left bu buranın. Hoppa. Abi bir dakika dur. Şunu da şöyle tak. Bunun e, üstten zımbırtıları vardı. Şuradan vidaları var. Diğer tarafınkini de takalım. Sanmıyorum alttan vida olduğunu. Önceden var mıydı? Takılıyor, takıyor muydum, takmıyor muydum onu da unuttum. Şuradan. Hoppa. Satsuma bitiyor. Satsuma sonunda bitiyor. Evet, Satsuma'yı bitiriyoruz abi. Şunu şöyle alalım. Şuraya koyalım.
Güzel bir seri ya bu. Ben My Summer Car serisine hoşuma giden bir seri. Onu sizlere söyleyeyim. Şu vidayı da bir tutturup sıkabilirsek hani güzel olacak. Önemli olan vidayı tutturup sıkabilmemiz. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Arabaca bir şey oldu. Denediğim bir şey kalmadı ha. Hani yani ne bu? Ya bunu az önce gösterseydim beni ne uğraştırıyorsun aşağı yukarı. Tamam, üstten sıkalım. Alttan sıkılmıyordu diye biliyorum. Alttan sıkılmaması lazım. Şunu da sık sık sık. Hop. Oha yani. Oha. Oha, daha önüne geçemedim ki arabanın. Nasıl atabiliyorsun ya? Allah'ın cezası. Şurada var. Şunları sıkacağız. Şunu sık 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 sık. Tamam. Var mı burada? Yok. Şu üstü tekrar alalım. Tak diye attı ya. Evet. Şunu da şöyle kapatalım. Tamam. Şu da var. Şunu da kapat. Şimdi bakalım var mı? Evet, tamam. Sökülmüyorsa problem yok. Şunu sıkalım ilk önce. Sonra üstler var. Şu bir. Sık abi. Sık. Tamam. Şu iki. Bunu da sık. Araçta bir düzensizlik var. Onu fark ettim. Ee, çalışmasındadır falan. Artık onları da video dışında hallederim ben. Bir sonraki videoya sapasağlam e, çalışır bir şekilde ayarlayıp bırakırız. Her şeyini yaparız yani. Arka kaput var. Arka kaputu ayarlayalım. En son önü bırakacağım. Önün biraz uzun işlemi var. O yüzden arkadaşlar şunu şöyle takalım. Ee, evet. Şimdi bu sıkıntı. Bunu büyük bir ihtimal içeriden montalayacağız. Şöyle bakalım. Evet, şurada bir vidaları var. O vidayı da bulup sıkmamız lazım. Hangisi olduğunu bilemiyorum. Şunu şöyle arkamıza, arkamıza, evet arkaya alalım. Ee, evet, böyle daha iyi oldu gibi sanki. Dur bir dakika. Nerede? Şurada. Aynen. Ee, bir yükselt. Arkada herhalde ya aynı olması lazım bunlar. Değişiklik olmaz ya. Kaporta sonuçta. Ha? Tamam, bulduk. Direkt bulduk. Tamam, bunu takalım. Şimdi şurada da var bir tane. Şunu da hemen takalım.
Tak abi, tak abi, tak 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 tak. Okey. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu şöyle yere atalım. Ya abi nasıl, nerede olabilir başka ya? Nerede olabilir ki? Hani nerede olabilir? Onu anlamadım. Şunu kapat, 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 tamam. Okey. Başka bir yerde var mı vidası bunun? Ben neyi sıkıyorum az önceden beri? He, he, tamam. İki taneymiş arkadaşlar. Ben tek zannettim. Tamam tamam, pardon pardon. Pardon. Ha şimdi bak daha atmıyor. Tamam, arkada tamam. Şimdi şunu alıp öne gidelim. Ön kaput ve geri kalan geri kalan şeyler kaldı. Şunlar zaten ön çıtalar falan. Arka çıtası var. Arka çıtayı da yapacağız. Şu ne ya? Sevmiyorum. Neyse dur, şu kaputu da kalım yerine. Kaput. Şu kaputu var ya, yerinden sökmek için neler çekiyordum neler. Şu kaputu bir yerine bir takayım. Okey. Bakalım bunun montajlaması için önden açılıyordu değil mi bu? Zımbırtı. Nerede? Şurada vidası olması lazım. Şurada bir vidası olacak arkadaşlar. Ön şeyin. Ön kaputun. Şurada vida olacak abi. Hadi o vidayı gör. Ve takalım yerine. Hadi ama. Görmüyor. En küçükten başlayalım. İşimizi sağlam alalım. Şurada vida olması lazım. Vidayı görmesi lazım. Daha sonra onu oradan sıkmamız... Heh, buldum. Buldum buldum buldum. Güzel. Tek vida değildir. Tek vida olmaması gerekiyor diye biliyorum. Tek vida sıkıntı abi. Tek vida kopar. Yani sonuçta hadi canım. Tek vidaymış. O zaman şöyle kapımızı açalım. Açıl abi. Açıl. Şuradaki ne aç. Kaputumuzu bir açalım. Okey. Tek vida değil tabii ki de biliyorum. Şunu hemen sıkalım. İkinci vida gözükmüyormuş. İkinci vidamızda çekiyoruz. Takıyoruz yerine.
Artık kapan. Allah Allah. Tak diye ses gelmiyor ya. Ne kaldı? Ön ızgaralar kaldı. Ön ızgara kaldı. Izgaralar değil. Izgara kaldı. Şimdi onu da şöyle yerine girerse. Hop tamam. Şimdi bunu da hemen vidalayalım. Bunun vidaları nerede acaba? Senin vidaların nerede kız? Bunun vidası yok mu ya? Olmaz mı oğlum? Bunun vidası vardır. İlla ki var. Vidası nerede? Göremedim. Göremedim ama bunun vidası olması lazım. Bunun vidası var bir yerde. Acaba şey içerisinde miydi? Her neyse. Onun vidası var. Onu sıkacaksınız. Şu bumper front. Bumper front. Arka mıydı ön müydü? Ön müydü arka mıydı? Önmüş. Tamam. Hadi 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 ya. Hadi uğraş. Tamam. Tamam. Hadi. Da ne oldu hadi. Okey. Parklarımız takıldı. Şimdi bunun da vidaları olacak. Bunun vidaları nerede? Şu değil mi? Far mı o? Vida mı? Ya benim bildiğim şu onun vidası. Aynen o onun vidası. Şuradan bakacağız. Tamam. Değil. Şöyle bakalım. Bu da tutmuyor. Şunu kontrol et. Değil. Şunu evet buldum. Tamam. Ön tarafın şeyini buldum. Civatasını. Şurada var. Şurayı da hemen takalım. Güzel. Tamam. Önde tamam. Arka kaldı ve son şey arkadaşlar artık. Bunu da taktıktan sonra bütün olay bitmiştir. Satsumamız hazırdır. Artık gerekli şeyleri sonraki bölümlerde halledeceğiz. İşte e, aracı tamire götüreceğiz falan getireceğiz. Oho, bayağı biraz daha işi var. Sonra plak almaya gideceğiz. Buna biz bir sonraki bölüm yapabiliriz. Çünkü ben video arkasında oynayacağım. İlk kendim bir test edeceğim nasıl yapıldığını falan. Ondan sonra sizinle video halinde paylaşacağım. Satsumamız hazır arkadaşlar. Şuna bakamadım. Evet, şuna bir bakmak istiyorum ben. Bunun illaki bir yerde bir vidası vardı. Şu şeyin üstünde bir yerde bir şey vardı bunun ya.
İlla ki vardı ya. Şurada bir yerde olması lazım. Hani bu, bu bunsuz çok saçma duruyor. Baksanıza. Sizce de öyle değil mi? Hani ben bunu aldım buradan. Çok saçma ya. Şimdi yerine takalım. Takamıyorum. Her neyse siz bunu böyle görün. Boş ver. Evet. Doğru dürüst takılmış gibi gözün. Gözün yalnız. Görün. O bana yeter. Aracımızı garajımızı içine alalım tekrar. Videomuzu e, bitirelim. Frenleri yapmadık. Frenler de video dışında ben e, hidrolik olayı, hidrolik lazım olabilir arkadaşlar. Ya da ben onu kontrol ederim. Bakarım nasıl yapıldığını. Artık sen bir al gel da gel yani. Seni ben bir al taşı da kal lan orada. Tamam kal. Allah'ın cezası kal. Tekrar binelim şöyle aracımıza. Kapımızı kapatalım. Enter tuşuna basalım. Marşımıza. Ne oldu lan? Araba akü yok. Şey yok. Marş yok. Marş yok abi arabada. Nasıl? Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Marş olmaması. Bayağı garip bir şey. Bayağı. Neyse bakacağız artık.
Anne gördüm gördüm var, get get get. Allah rızası için get ya.
Aa. Nasıl iş arkadaşlar bu ya? Az önce vardı. Neyse bunu da bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yeni bir akü aldığınız zaman aracınız çalışıyor. Ee, onu da kontrol ederim ben daha sonrasında. Yaparız bir şeyler. Şu önde cam da yok değil mi bende? Aynen önde cam da yok. Lanet olsun. Her neyse o zaman videomuzu noktalayalım. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.